Bir makine, bir insan, bir savaşçı doğar. O sensin.
Gökdoğan'dan daha uzun menzilli bir hava-hava füzesi için radar arayıcı başlık geliştirilmesi çalışmaları ASELSAN tarafından sürdürülmekte. ASELSAN'ın radar alanında çalışmalarının yer aldığı ASELSAN derginin radar konulu yüz yirminci sayısı yayınlandı. ASELSAN tarafından yayımlanan derginin yüz yirminci sayısında yer alan bilgilere göre daha uzun menzilli hava-hava füzeleri için çalışmalar sürüyor. Gelişen akıllı mühimmat teknolojileri, pilotlu hava platformlarının düşman hava savunma sahasına girmeden uzun menzillerden etkili taarruz gerçekleştirebilmesini sağlamaktadır. Muadil sistemlerin yurt dışı tedarikinde yaşanan problemler ve birim maliyetlerinin çok yüksek olması gibi sebeplerle F on altı savaş uçaklarında kullanılmak üzere milli hava-hava füzesi geliştirme çalışmaları Göktuğ projesi ile geçtiğimiz yıllarda hayata geçirilmişti. Görüş içi ve görüş ötesi iki farklı füzeye sahip olan Göktuğ Hava Hava Füze ailesinden olan Gökdoğan Görüş Ötesi Hava Hava Füzesi, milli olarak geliştirilen ilk aktif radar arayıcı başlıklı hava hava füzesi olmuştur. Yüksek ses üstü hızlara ulaşan Gökdoğan füzesinin kalifikasyonunda sona yaklaşılmış olup atışlı testlerine devam edilmektedir. Seri üretimi başlatılmış olan Gökdoğan füzesi radar arayıcı başlığı, içerdiği yüksek teknoloji ile birçok ilki barındırıyor. Özgürleştirilen F on altı platformları ile hızlı bir şekilde mevcut muharip uçaklarımızda yaygınlaşacak olan Gökdoğan füzesinin geliştirilmekte olan diğer milli insanlı ve insansız platformlarımıza entegrasyonu için çalışmalar devam ediyor. F on altı milli I S R radarımız ile platformların gerektirdiği şekilde bu radarımızın daha gelişmiş versiyonlarının milli hava platformlarımızda kullanılmaya başlaması ile milli hava hava füzelerimizin önemi ve hava gücümüze katkısı daha da önemli hale gelecektir. Hava-hava muharebesinin zorunlu unsurları olan ve bir arada kullanılan radar ve füzelerin milli olması gökvatandaki bağımsızlığı pekiştirecek en önemli adım olacaktır. Bu kapsamda Gökdoğan'dan daha uzun menzilli bir hava-hava füzesi için radar arayıcı başlık geliştirilmesi çalışmaları ASELSAN tarafından sürdürülmekte.